Dispeptik yani sindirim güçlüğü ağrıların en önemli ağrılardan biri de kolit ağrıları. Kolit ağrıları karnın sol tarafında hissedilen ağrıdır ve susuzluk sinyalinin en önemli belirtisidir bu. Yani bir kolit ağrısı olan insanlar bilsin ki yeterli kaliteli su içmediklerini bilmeleri gerekiyor. Genelinde kabızlıkla da ilişkilidir bu. Kabızlığın uzun süre su kaybından ortaya çıktığı da ispatlanmış, deney ve raporlarla ortaya konulmuştur. Kalın bağırsağın temel fonksiyonlarından biri değerli arkadaşlarım, besin sindirildikten sonra yeterli su içilmediğinde vücut suyu kalın bağırsaktaki dışkılardan ve atıklardan almak zorunda kalıyor. Bu da kabızlığın sebebi oluyor. Dolayısıyla kabızlık vücuttaki su kaybının bir komplikasyonudur. Yani sebebidir, nedenidir. Fazla besin alınmasıyla da insanlar hep yiyor, hep yiyor ya, daha da fazla katı atıklar ortaya çıkıyor. Orada paketlenme ortaya çıkıyor. Düşünün, bir yere koli koyuyorsunuz, bir koli, iki koli, belli bir hacmi var ama bu sefer zorlayarak koyduğunuzda o zaman orada sertleşme ve atık yükü ortaya çıkıyor. İşte bu süreç kolit ağrılarına sebep oluyor. Evet, kolit ağrısı da burada kalın bağırsaklarda ortaya çıkan ağrı olarak ortaya çıkıyor. Evet. Kolit ağrılarının ilk önce vücutta susuzluk sinyali olarak düşünmemiz gerekiyor. Yeterli su alamadığımızda kabızlık olayı ortaya çıkıyor ve kabızlık da işte bu sertleşmeler neticesindeki kolit ağrılarını ortaya çıkarıyor. Bunu hafifletmek için akşamları elma gibi, armut gibi bilhassa kuru kayısı, mesela gün kurusu denen o kayısı, Malatyalıların o kayısıyı yemek orada daha rahat sindirimin rahatlamasını, tabii su alımımızı artırmak kaydıyla o kabızlığın giderilmesini ve kolit ağrılarının azalmasını sağlamış oluyor. Dolayısıyla özet olarak dispeptik ağrılar, yani sindirim yolları ağrıları insan vücudunda kronik ya da şiddetli su kaybı ile ilişkili olduğun, susuzluğun en önemli sinyali olduğunu anlamamız gerekiyor. Ve burada Ferit Batmangil Vücudunuz Sizden Su İstiyor kitabında bu geniş anlatarak burada da size oradan alıntıyla bunu anlatmaya çalıştım. Değerli arkadaşlarım, biraz önce de söylediğim gibi su ve tuzla tedavide Ferit Batmangil dünya bilim insanları burada ortak bir görüşte birleşmişler. Kaliteli suyla ancak bu mümkün. Kaliteli suda da belli mineral ve pH'ı ve canlı suyun artı doğal tuzun bileşkesinden oluşmaktadır.